Merhaba Tamindir takipçileri.
Merhaba arkadaşlar.
Haftanın en iyi Android ve iOS oyunlarıyla sizlerleyiz. Günaydın.
Günaydın Ozancan, ne haber?
İyiyim, sen?
İyiyim, enerjim gayet güzel bir gün. O yüzden valla günler iyi geçiyor ya, hızlı geçiyor.
Nasıl geçiyor günler? Oruç, Ramazan.
Valla Ramazan bu sene biraz zor.
Hava sıcak, sıcaklaştı.
Biliyorsun havalar sıcak, onun dışında e, iftar saati bayağı geç. Ama bu arada e, tüm hani oruç tutan tüm arkadaşlarımızın oruçlarını kabul olsun diyorum. Allah kabul etsin diyorum. Ve ilk oyunumuzu senden istiyorum, ver gelsin.
Evet. İlk oyun harika.
Nedir abi?
S U P Multiplayer Racing'ti galiba, evet.
Sen yarış oyunu oldun mu bayılıyorsun değil mi?
Abi oyun çok iyi. Ee, bir de şeye benziyor.
Ne?
A G Drive diye bir oyun var.
Hı
Android'de var mı bilmiyorum.
hı. Sen onu tamam iTunes şey Apple'da oynuyor anladığım kadarıyla.
Yoksa sallamayın bana. Bilmediğim için. Evet. Evet.
iOS üzerinde.
iOS'ta var.
Hı.
Uzayda geçiyor oyun.
Aynen.
Ee, uzay geminle beraber gidiyorsun.
Hı hı.
Bu da ona benzer. Platform sadece ona benzer. Pist ona benzer diyebilirim.
Ama bu sefer farklı yarış arabalarımız var.
Evet, arabalar var. Pistler çok güzel.
Hı hı.
Pistlerdeki hızlandırıcılar çok oyunu işlevsel hale getiriyor. Zaten şu anda da az önce baktım, App Store'da direkt ana sayfada oyun.
Engeller yine yavaşlatma durumu söz konusu.
Yani açtığınızda şu an iOS kullananlar için yine söylüyorum.
Hı hı. Aynen, bu hafta çünkü bu oyun daha önce yanlış hatırlamıyorsam yine soft launch'taydı. Bu hafta e, bizlerin beğenisine sunuldu oyun. Gerçekten e, bir yarış oyunu oynamak istiyorsanız, keyifli bir yarış oyunu arıyorsanız bu oyun cidden iyi.
Evet, çok güzel oyun gerçekten.
Bir de yani bunun güzel olan yanı e, multiplayer olması.
Multiplayer olması.
Yani üç kişiye, farklı üç kişiye karşı yarışıyorsunuz. Arabanızı sürekli olarak geliştirebiliyorsunuz. De- arabanızı değiştirebiliyorsunuz. Arabanın üzerindeki parçaları yenileyebiliyorsunuz. Yarışçınıza kadar birçok özelleştirme seçeneği oyun içerisinde mevcut. Hani bu haftanın en güzel oyunlarından bir tanesi buydu diyorum ben. Sen katılıyor musun?
Kesinlikle. Kesinlikle katılıyorum.
Katılıyorsun.
Hatta şöyle bakayım. Yani bir iki tane daha var benim favorim ama bu bir sırayı birinci sıraya alabilir.
O zaman sıradaki oyunumuzu alalım.
Keşke bunu bonus yapsaymışız ya.
Bonus mu yapsaymışız? Ama bonusa koyduğum oyun da hani e,
Allah. Bonusa koyduğu oyun çok eskilere götürecek sizi arkadaşlar.
götürecek. Bekleyin sonuna kadar o yüzden. Ver abi sıradaki oyunu.
Vermeyelim bunun ismini, şey yapamadım ben ya.
<laughs> Imprisoned bir dakika.
<laughs>
<laughs> Dur. Imprisoned Light arkadaşlar.
Evet, light oyun, güzel oyun.
<laughs>
Light şey yapın arkadaşlar, Ramazan'da oruç moruç, iftarda light yiyin.
Zaten hani ismini ismini söyleyemiyor olsak bile ne yapabilirsiniz? Açıklama kısmında zaten oyuna ulaşabiliyorsunuz.
Bir de bir şey diyeceğim arkadaşlar, videoyu beğenir misiniz ya hazır hemen başındayken? Like'lar düşüyor, niye öyle oluyor anlamadım.
Aa, bilmiyorum, ben de anlamadım ya. Herhalde Ramazan diye artık bizi izlemeyi de mi bıraktılar? Ne yaptılar?
Yok canım, gündüzlerin vazgeçilmeziyizdir herhalde.
O zaman Imprisoned Light'tan bahsedelim biraz.
Evet.
Oyunumuz bir e, yani platform oyunu. Bir tane şövalyemiz var.
Evet. Evet.
Ve bu şövalyemizle ekranın her köşesinden gelen düşmanlarımızı e, alt ederek Hayatta kalmaya çalışıyoruz.
Alt ediyoruz arkadaşlar.
Olabildiğince çok skor toplamaya çalışıyoruz.
Evet.
Bu noktada e, farklı güçlendiriciler alabiliyoruz. Karakterimizin e, savunmasını yükseltebildiğimiz gibi saldırısını da güçlendirebiliyoruz.
Evet.
E, şey atladıkça, ne diyorlar ona?
Level.
Level atladıkça, seviye atladıkça karakterimizi güçlendirerek düşmanlarımıza karşı daha sert bir duruş sergileyebiliyoruz. Ee, hani bu eski Atari oyunlarını özleyenler, o tarz oyunlara özlem duyan arkadaşlar varsa Imprisoned Light'ı oynamalarını tavsiye ediyorum.
Kesinlikle oynamalılar.
Gerçekten güzel, keyifli bir oyun. Hani böyle sekiz bit grafikler, yine sekiz bit konuşamadım. sekiz bit müzikler oyun içerisinde sizleri bekliyor.
Bu aralarda, bu aralar mobil oyunlarda şey e, furyası başladı, farkında mısın?
Nedir abi?
Eski oyunları mobil uyguluyorlar.
Aynen. Baya baya geliyor bu aralar.
Atari oyunları falan bilmem ne.
Atari oyunları falan artık e, mobil versiyonları çıkmaya başladı. Hani mobil dünya gerçekten genişlemeye devam ediyor gitgide.
Aslında hatta telefonlar da mesela tasarım olarak geriye doğru gitmeye başladı. Bir ara mesela en küçüğü bende, işte en küçüğü benim diyorlardı.
Diye bir durum söz konusuydu.
Şimdi mesela en büyüğü bende, en incesi bende diyor demeye başladılar.
Ben de ya değişiyor hani yeniden kapak telefonlar gelecek falan durumları da söz konusu.
Evet.
Neyse, oralar buradan biraz farklı. O yüzden sıradaki oyunumuz.
Diğer oyunuma geçiyorum. Diğer oyunumuz Maze Bandit.
Maz değil, Maze.
Maze Bandit.
Heh, şimdi oldu. Maze Bandit arkadaşlar. Diğer oyunumuz.
Çok güzel oyun bu da. Bu da beceri oyunlarımızdan bir tanesi.
Aynen, aynen. Güzel bir beceri oyunu.
Çok beceriliyseniz, bütün bölümleri üç yıldız geçiyorsanız gerçekten kendinize gurur duyabilirsiniz. Çünkü pistler, yani oyunun içindeki, e, bölümler mi diyeyim?
Bölümler diyelim, bölümler diyelim.
Bölümler gittikçe çok zorlaşıyor.
Hı hı.
Zorlaştıkça da ben üç yıldız bence yapamazsınız diye düşünüyorum yani zor.
Yani biraz da oyun, hani oyunun grafikleri eğlenceli.
Zor.
Ee, oyun mantığında e, şey yapmaya çalışıyoruz.
Cut Drop'a benziyor birazcık arka plan. Arka plan birazcık benziyor.
Aynen.
Ama oyunun çok alakası yok yani.
Ne bileyim böyle oyunun haritasındaki tahtaları belli yerlere ekleyerek anahtarları toplamaya ve bölüm sonuna geçebilmek için e, kapıları açmaya falan çalışıyorsunuz.
Evet.
Bana şeyi hatırlattı bu. Çok eskilerden vardı yine bizim e, böyle yani ilk bilgisayarla tanıştığımız dönemlerde Sokoban diye bir oyun vardı. Böyle tahtaları iktirir falan böyle bulmacaları çözmeye çalışırdık. Bu onun çok daha keyifli bir versiyonu arkadaşlar.
Versiyonu.
E, Maze Bandit'i de deneyebilirsiniz. Şöyle bir sıkıntı var yalnız bu oyunla ilgili. Yanlış hatırlamıyorsam e, hani iOS üzerinde şu an oynanabiliyor. Play Store üzerinde de var oyun ama e, bazı cihazlara sanırım henüz yüklenemiyor ama yakın zamanda açılacaktır diye umut ediyorum.
Çok şey bir oyun değil zaten yani, böyle telefonu yoran bir oyun değil. Hemen gelir diye ben de öyle düşünüyorum.
Aynen.
Ve diğer oyunuma geçiyorum.
O zaman ver abi.
Diğer oyun Reckless Getaway iki. Efsane oyun. Çok beğendim. Bak dedim ya bir ya da iki.
<laughs> Aynen.
Bu, bu da bire oynar yani bu hafta favorilerimde. Oyunda G T A'daki beş yıldızı yapıyorsunuz arkadaşlar.
Sonra kaç kaçabilirsen.
Sonra kaçabildiğiniz kadar kaçmaya çalışıyorsunuz.
<laughs>
Sizi patlatmaya çalışıyorlar.
Amaç böyle manyakça bindiğiniz araçlar. Şey gibi bu G T A'nın böyle üstten bakmalı versiyonu var ya, G T A iki idi o.
Ya benim zaten şimdi G T A ben oynarken benim olayım şu.
Hı.
Şimdi oyunu açıyorum böyle.
Görev mörev yok. Bam bam bam.
Görev mörev yok. Direkt hemen orada iki tane adam bıçaklıyorum. Ondan sonra beş yıldız.
Ondan sonra kaç.
İki şifre atıyorum, ölümsüzlük bilmem ne.
<laughs>
Bütün gün öyle orayı burayı patlat.
E, Daha keyifli, daha keyifli değil mi?
Yarım saat stres atıyorsun işte öyle, ne yapayım.
Bak mesela ben de onu Need for Speed oynarken yapıyorum. Polislere çarpıyorum, dümdüz kaçmaya devam.
Bizde bir, bizde psikolojik sorun var galiba, şu an onu fark ettim ben.
Topluyorum bütün, topluyorum, topluyorum, <laughs> topluyorum bütün teşkilatı peşime devam ediyorum. Oyunun yani üstten bakmalı G T A iki gibi bir oyun, aracınıza biniyorsunuz ve şehrin altını üstüne getirebiliyorsunuz.
Üstüne getiriyorsunuz.
Getirebiliyorsunuz. Kaçabildiğiniz kadar kaçacaksınız. Yine oyun içerisinde, e, topladığınız puanlar sayesinde güçlendiriciler, aracınıza, e, farklı araçlar satın alma şansına sahipsiniz.
Gerçekten çok güzel oyun arkadaşlar. Mutlaka indirin, oynayın, skorlarınızı yazın, aşağı yazmadan geçmeyin.
Sıradaki oyunumuz.
Sıradaki oyunumuz müzik severlere geliyor.
Aynen, tam olarak müzik severlere gelen bir oyun.
<laughs> Guitar Hero çakması ama bir o kadar da işlevsel Neon F M.
Aynen.
Kendinize ait bir F M'iniz, F M, sizin bir F M'e ihtiyacınız varsa işte aradığınız F M ayağınıza geldi diyorum.
<laughs> Ben bu tarz oyunlara tam olarak şey diyorum, ritim oyunu diyorum.
Güzel oyun ama.
Güzel oyun hani, e, yani müzik çalıyor, müzik çaldıkça böyle hani ritimler, notalar, baslar falan var ya.
Bak şimdi bu oyun aslında insanların cidden ciddi söylüyorum bunu. El ve göz bir asıl mesleği öğretmen, beden eğitimi öğretmeni olaraktan bunu söylemek istiyorum.
Koordinasyonu aynen. El, göz, kulak, hepsi.
Evet. Gerçekten koordinasyon geliştirecek arkadaşlar bir oyun hepinize.
O parmakları böyle ritimleri tutturacağım diye böyle ekranın neresine basacağınızı şaşırıyorsunuz artık.
Bunu söyleyebilirim.
İki elle mi oynarsınız, tek elle mi oynarsınız bilmiyorum.
Gerçekten öyle. Çok çok güzel oyun.
Çok fazla şarkı var oyun içerisinde.
Mutlaka oynayın.
Level atladıkça yeni şarkılar açılıyor ücretsiz olarak.
Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar ellerle kulakların, gözün şeyi koordinasyon çok önemli. Ee, lazım oluyor. Koordinasyon önemli.
Koordinasyon <laughs> önemli arkadaşlar.
Yani izlediğiniz şeyi, e, elinizi ona göre kontrol etmeniz çok önemli. O yüzden bu oyun o koordinasyonu ge- geliştirmek adına işinize yarar diye düşünüyorum.
Aynen. Bir de hele ki müzik seviyorsanız bir de mutlaka denemeniz gerekiyor.
Evet. Evet.
Ve Ozan Can
Haftanın en çok sevilen, e, oyununu söylemek istiyorum.
en çok se...
Bonus.
Ya aslında bir dakika bir şey diyeceğim.
Bonus. Merakla beklediğiniz bonus oyun geliyor.
Biz bu bonus diyoruz, böyle en çok sevilen falan diyoruz ya. Aslında hani bundan daha güzel oyunlar da var arada ama
Evet. Bu bonusu biz bir dahaki hafta şey yapalım. Bence gerçekten bizim favorimiz olan oyunu bonus yapalım.
en, en iyisini bizim favorimiz olanı yapalım. Biz bunu hiç öyle düşünmedik.
Ters sıralama olmuş bu hafta. Kusura bakmayın.
Aynen, haftaya hakikaten favorimiz olan.
Ya bu oyun bonusu hak etmiyor. Böyle bonus oyun mu?
<laughs> O kadar da değil, gömme, o oyun yılların oyunu.
<laughs> Evet, oyun harbiden güzel. Ama oynarken telefonun sesini birazcık kısmanız lazım. Ee, yani arka odadan anneniz falan duyarsa durum sıkıntı.
Ama bir de şöyle bir şey var. Ko <laughs> Kof doksan sekiz Um ol diyeceğim, hiçbir şey anlamayacaksınız.
Evet, um ol. Evet.
Ama şöyle desem K O F, e, King of Fighters desem eminim ki birçoğunuzun böyle gözünde o Atari salonlarında oynadığımız King of Fighters gelecektir.
Evet. Dün gördüm biliyor musun? İki tane arkadaşımız.
Onu ben de gördüm ya, onu ben de gördüm ya.
Evet, oynuyordu.
Hani yanlarına gidip ben de oynasam mı, bir jeton atsam mı diye düşünmedim de değil.
Evet. bir liraya oynuyorlar hala, Atari devam.
Aynen, güzel bir şey. Ben seviyordum King of Fighters'ı, az oynamıyorduk ya. Neyse, burada, e, oyun hani King of Fighters olduğu gibi hani direkt geçen hafta tanıttığım Skullgirls gibi direkt bir dövüş oyunu değil.
Değil.
Ee, onun yerine böyle kart mantığı var oyunda. Farklı karakterleri.
Etrafınıza diziliyorlar, öyle dövüyorsunuz. <laughs> Onda <laughs> olay öyle yani.
Aynen. King of King of Fighters'taki tüm e, karakterlerin böyle kartları var. Bu kartları açtırarak takımımıza bu King of Fighters karakterlerini alabiliyoruz. Bunların seviyelerini arttırabiliyoruz.
Evet. Evet.
Ve bölüm bölüm düşmanlarımızı alt etmeye çalışıyoruz. Her karakterin böyle özel yeteneklerini aktive edebiliyoruz belli bir süre dövüştükten sonra.
Alt mı üst mü?
Alt mı üstün derken?
Alt etmeye çalışıyoruz dedin ya, öyle bir sorayım dedim. Alt mı üst mü diye.
O zaman alt etmek.
Evet.
Üstü, gerekirse üstüne de ederiz ama karakterlerin sıkıntı yok.
Peki. Evet.
Hadi ne oldu? Öyle güzel bir oyun arkadaşlar. Hani e, farklı bir dövüş oyunu arıyorsanız, eskilerden bir, aynen eskilerden bir hava, bir tat istiyorsanız King of Fighters'ı oynamanızı tavsiye ediyoruz.
Bir de eski oyunları seviyorsanız tam size göre.
O zaman ne diyorum? Yine videomuzun sonuna geldik. Bizleri ve videolarımızı beğeniyorsanız
Videolarımızı beğenmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar.
sormak istediğiniz her türlü sorunuz ve oyun önerileriniz için
Yorumlar bölümünden yorumlarınızı bırakabilirsiniz.
ve son olarak en yeni videolarımızdan herkesten önce haberdar olmak için
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
dur, abone olma dediğince aklıma geldi.
yüz elli bine bir şey kalmamış ya. yüz on iki buçuk falan şu an.
İyi, iyiyiz ya.
yüz elli bine doğru gidiyoruz.
İyiyiz. Güzel güzel gidiyoruz. O zaman önce yüz elli binde sonra iki yüz binde <laughs> görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize dikkat edin.